Yeni bir yayından tekrar merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü konuğum sevgili Özgür Arda, Satış ve İş Geliştirme Derneği Başkanı, kurucusu ve başkanı. Zaten bugün heyecanla bu konudan konuşacağız biraz. Ben de derneğin üyesiyim, takipte ediyorum ve çok da hoşuma giden şeyler oluyor. İnşallah belki bu programdan sonra yeni üyeler kazanırız, değil mi Özgür?
İnşallah.
İnşallah. Şimdi ben çok kısa bir giriş yapayım seninle ilgili. Ondan sonra ilk sorumla açalım sohbeti. Sevgili Özgür Arda hem telekom sektöründe hem de IT sektöründe satış, pazarlama ve yöneticilikle kariyerine devam etti. Ondan sonra girişimcilik maceraları başladı. Aynı zamanda mentörlük ve advisorluk yapıyor. Zaten sohbetimizin arasında bunlara değineceğiz. Ama ilk sorum sevgili Özgür, bu SİGD nereden çıktı, nasıl başladı?
Evet, tekrar merhaba Cem. Giriş için ve davet için de teşekkür ederim. Satış ve İş Geliştirme Derneği aslında şuna baktık. Bir işletme en çok ne yapmak zorunda? Ya da ne yapmazsa aslında hayatında hiçbir şey olamaz, olma ihtimali de yok. Evet, satış yapmak zorunda dedik. Hatta işi birazcık daha stratejik boyuta taşıdığımız zaman, daha büyüttüğümüz, daha zamanı yaydığımız zaman etkinin de arttığı, iş geliştirmenin de işin içerisine girdiğini net olarak gördük. Dedik ki bir de dönüp bakınca dünyada hiçbir yerde bu kavramın bir arada satış ve iş geliştirmenin kurulu olduğu, tanımlandığı ve bir arada kullanıldığı aslında bir sivil toplum kuruluşun olmadığını da gördük. Ve tekrar dönüyorum, dedik ki biz bu sivil toplum kuruluşunu, bu derneği acaba Türkiye ve dünya çapında diye başlayan tüzüğüyle kazandırabilir miyiz? Çünkü bu işin doğrularını, bu işin eğitimini, bu işi olması gerektiği gibi yaptığınız zaman işin çok böyle para odaklı düzendense çok daha farklı yerleri de ilgilendirdiğini, sadece şirketlerin sürdürülebilirliğini değil de çevresel sürdürülebilirliğe, geleceğe ve fikir satışına hepsine bir arada önem verilen çok daha farklı bir konu olduğunu dile getirmek ve insanları bu kapsamda bir araya getirmek için kurulduk. Tam da 2016 senesi Mayıs ayında kuruldu. 2023 ve hala devam ediyoruz ve büyüyerek devam ediyoruz. Her sektörden içerisinde üyenin olduğu bir yapı. Bu başta tüzükte de geçen aslında farklı disiplinleri bize bir araya getirmeyi sağladı. Böylece tek başınıza düşünmek yerine çok farklı görüşlerle satış odaklı bir şekilde veya sonuç odaklı bir şekilde bakabilme veya işinizi büyütmek, geliştirmek, bazen uluslararası çapta büyütmek için hangi adımları beraber atabileceğinizi görebilme ve insanların da böyle bir topluluk altında kar amacı gütmeyen ve para odağı en başta olmayan, daha çok kazanım odaklı bir topluluk altında bir araya gelmesini sağladık. Ve burada bildiğin üzere daha da aile gibiyiz ve böyle egolardan daha uzak, aileye daha yakın, çok kolay fikirlerin dile getirildiği, çok kolay soruların yanıt bulduğu ve o birlikteliğin gücünü, doğru sinerjiyi yarattığı bir ortam olduğunu da düşünüyoruz.
Çok da heyecan verici şeyler yapılıyor. Tabii ben biliyorum ama senin ağzından da dinleyicilerimiz bir duysun isterim. Böyle birkaç cümleyle yapılan aktiviteler ya da planlanan aktivitelerle ilgili bilgi verebilir misin? Ne gibi kazanç sağlıyor buraya üye olan ve takip edenler?
Tabii ki ben öncelikle şunu söylemek isterim. Burada öncelikle bir networking kısmının, yani iş geliştirmenin içerisindeki iş ağını en geniş şekilde tutan kısmın en önem verdiğimiz şeylerden birini olduğunu ve çok sıkı üyeler arasında networking aktivitelerinin yapıldığını, üyelerin bir araya geldiğini ve farklı konu başlıklarında işbirlikleri yapmaya başladığını ve farklı işler için de daha diğerlerinin network'ünde kullanarak daha büyük bir sonuca ulaşabildiğini söyleyebilirim. Bu bir tanesi. İkincisi, ilham veren konuşmaları biz çok çok önemsiyoruz. Çünkü biri tetiklendiği zaman bu bir girişim olabilir ya da 20 yılını, 50 yılını tamamlamış bir şirket dahi olabilir. Konuşulanlardan, paylaşılanlardan, tecrübelerden etkilendiği ve ilham aldığı zaman iki şeyi yapabiliyor. Bir, bunca yıllık tecrübeyi hayata nasıl yansıtacağına dair aslında fikir edinmiş oluyor ve aksiyon alıp da yola çıkabiliyor. İkincisi, geleceğe dair ve gelecek teknolojilerine dair fikir edinebiliyor. Bunların yanında biz bunu sadece teknoloji odaklı, sadece girişim odaklı değil. İşin içerisinde sanatın, kültürün ve farklı bütün bakış açılarının, mimarinin, belki regülasyonun, belki inşaatın, her şeyin, yani çok farklı bakış açılarındaki kişilerin yorum ve katkılarıyla, hatta ve hatta Ankara'da kurulduk biz. Ankara'da birçok kişinin fiziksel ziyaretiyle, konuşmacılarımızın fiziksel ziyaretleriyle, birçok kişinin, birçok merkezin bize sponsorluk yaptığı ortamlarda gerçekten yine dönüyorum, bir aile gibi paylaşma fırsatı buldukları yerler, ortamlar, dakikalar yaratıyoruz. Ve bu dakikaların aslında yansıması, geri dönüşleri, sonra toparlanıp hayata geçenleri, işte orada insanlar kendi işlerine, hatta hatta hayatlarına değer katma fırsatı bulabiliyor.
Evet, şimdi harika ilham veren konuşmalar ki pandemi döneminde bile değerli arkadaşlar bunu sanal ortamdan devam ettirdik. Çok kıymetli, çok değerli, gerçekten ilham veren konuşmacılar vardı. Eğer becerebilirsem ben bu çekimin arasına birkaç tane arada o video kayıtlarından koymaya çalışırım. Ama ben teknik olarak <laughs> beceremesem bile bu konuşmamızın, sohbetimizin altında hemen derneğin zaten web sitesinin adını vereceğim ki orada eski kayıtlardan bazı çekimler var. Şimdi dinleyen arkadaşlar,
Birkaç konuda Cem, çok özür dileyerek birkaç şey daha hani burada araya girerek aynı zamanda aslında biz projelerde, yani Avrupa Birliği projeleri yazmak için de yola çıktık ve onları yapmaya da başladık.
estağfurullah.
Hatta bir proje kapsamında eğitim, ilk Satış ve İş Geliştirme Derneği'nin SİGD ilk akademisini kurma fırsatımız da oldu. Bunun altında ücretsiz, tamamen ücretsiz eğitimler de yaptık. Bu yayını dinleyenler bu eğitimlerden de faydalanabileceğini düşündüğüm için yaklaşık 30'ar dakika hap gibi 10 tane farklı başlıkta eğitimleri de SİGD akademi altında bulabileceklerini burada hatırlatmak isterim. Hatta ve hatta içimizde birçok mentorun, danışmanın, koçun ve işle alakalı birçok konunun çözüldüğünü de hatırlatmak ve farklı büyüme stratejileri, farklı genişleme veya farklı motivasyon stratejileri içerisinde de birçok üyeyle içeride iletişim kurma fırsatının olduğunu da hatırlatmak isterim. Böldüğüm için özür, tekrar sözü veriyorum.
Yo, estağfurullah. Valla çok iyi yaptın. Şimdi o zaten siteye girdiklerinde fark edecekler. O kadar zengin içerikler var ki yani hangi birinden hangi birine geçeyim diye, ama bu sohbet iyi oldu. En azından bir yol haritası belki çiziyor onların başlıkları takip etmeleri için. Şimdi soru soruyu doğurdu tabii. Sen anlatırken belki dinleyenlerde şöyle bir merak oluşmuş olabilir. Bu derneğe üye olmak için profesyonel olarak sadece satış ve iş geliştirme mesleklerinde mi olmaları gerekiyor arkadaşların?
Hayır, kesinlikle değil.
Hayır.
Yani içimizde avukatlar, mali müşavirler, bambaşka sektörlerde pet shop'un içerisindeki bir iş sahibi veya bambaşka sektörlerde eğitmenler, koçlar, bireysel girişimciler, akademisyenler, farklı üniversitelerden akademisyenler, birçok kişi bu tam da farklı disiplinler dediğim ciddi sinerji yaratan ortamımızın içerisinde.
Girişimciler.
O yüzden biz dayanışma grubunda bile küçücük bir soru sorduğumuzda mutlaka cevabı geliyor ve çok hızlı geliyor. Yani şaşılacak seviyede belki %99 seviyesinde soruların net olarak tam nokta atışı cevaplandığını ve cevap, çözüm bulduğunu söyleyebilirim sorunlara.
Aynen, gerçekten evet. Yani hem WhatsApp grubumuz da var, birkaç tane WhatsApp grubumuz. İnsanlar hızlı bir şekilde oradan da aradıklarına ya da konuyla ilgili herhangi bir arayış içerisindeyse erişme imkanı sağlıyorlar. Ya da fiziksel görüşmelerimizde de bu ortamı kullanabiliyorlar. Şimdi tam girişimciler demişken aslında dinleyenler için gene merak uyandıracak bir soru olabilir. Sen startuplara mentörlük yapıyorsun, aynı zamanda advisorlık veriyorsun. Türkiye girişim sistemi içerisinde ve startuplarda en çok merak edilen konu bu. Sıralarsak belki çok şey var ama en çok karşılaştığın, bu topraklardan filizlenmiş olan startupların karşılaştıkları sorunlar nelerdir? Ve onları aşmaları için ne gibi tavsiyelerde bulunabilirsin?
Süper. Şimdi yaklaşık 20 sene profesyonel tarafta çok büyük, belki en büyük 200 Türk şirketi içerisindeki farklı yapıların içerisinde geçti. Bunun yani dördünde çalıştım herhalde. Birçok uluslararası yapımda içerisinde. Sonra dönüp son belki 5-6 senedir kendi girişimlerim, kendi mentorluklarım, danışmanlıklarım üzerine gitti. Hatta yatırım danışmanlığı yaptığım bir dönemin içerisine girdim. Burada dönüp de yani halen Ankara Kalkınma Ajansı, Başkent Üniversitesi, OSTİM, ODTÜ Teknokent, TÜBİTAK, bu uluslararası programların mentorluğunu yaptığım için net olarak gördüğüm şeyler var. Tam soruna doğru yanıt olacağını düşündüğüm, en çok gördüğüm aslında girişimlerin yaptığı hata, bir şeylerin hayalini masa üzerinde kurduktan sonra bütün çalışmaları da masa üzerinde başlamaları. Aslında en değerli şey sahaya çıkmaları ve hala sahaya çıkmayıp bütün hayallerini ve her şeyi öyle olacakmış gibi ve başkalarını çok iyi, asıl karın ağrısı olan müşteriyi çok iyi anladıklarını düşünerek kağıt üstünde, masa üstünde sorunları çözmeye çalışmaları. Yeni dijital dünyada bu belki her şey yazılım üzerine geldi. Burada bile müşteriye dokunacakları çok fazla. Özellikle sosyal satışın, sosyal medyanın onlara sağladığı veri girişleri var. Hiçbir elde veri olmadan ve gerçek karın ağrısını bulmadan ve başta en belki kritik kelime, birazcık old school ama en doğru kelime, sahaya çıkmadan ben girişimcilerin başarılı olacağını ve başarılı olduğunu çok görmedim. Artı buna bağlı olarak yine başka bir konuyu daha burada açabiliriz. Bir de dün yine derneğimiz üyelerinden bir tanesiyle sohbet ederken bir konu üzerine gittik, vurguladık. Sanki bu startuplar start etti, APA çıkacak, sanki en son ürüne bir an önce ulaşmak için büyük bir <laughs> çabayla ve büyük bir özveriyle yıllar içerisinde yatırımın yetmeyeceği hayaller kurabiliyorlar.
Burada da işte MVP denilen Minimum Viable Product. O minimumda bazı şeyleri müşteriye gösterip de test aşamalarını doğru yapmadıkları sürece işi bir anda en son ve en büyük haline getirip fazlandırmadıkları sürece ciddi bir yorgunluk, hata, finansman düşüklüğü birçok şeye bir arada aslında maruz kalıyorlar ve ömürlerini kısaltıp uçuruma doğru gidebiliyorlar. Bu iki şeyi çok önemsediğimi söyleyebilirim. Daha birçok şey var. Ve bunu aslında tam da kişi analizi gibi firma analizini çok net bir şekilde yapıp da kendi belki Canvas çalışmalarını, diğer birçok analizleri bir arada yaparak SWOT çalışmalarını kendileri de birçok şeyi görmeye, hissetmeye başlayabilirler.
Evet, muhakkak.
Zaten sürdürülebilir satış noktasına gelene kadar da denemeye devam etmeleri, düştüklerinde de öne düşerek yine de hedefe doğru yol alarak devam etmeleri en kıymetlisi.
Daha önceki sohbetlerimizde de aslında konuklarımız benzer sıkıntılardan bahsediyordu. Mükemmeli aramadan bir yola çıkmak lazım. Yani müşteriye bir kulak kabartmak lazım. Müşterinin sesini, müşterinin geri bildirimini almak lazım. Burada da zaten altını çizdin. MVP bunun için en önemli, en kolay ve dünyada beğenilen, kullanılan bir araç. Belli bir noktaya geldikten sonra evet sahaya arkadaşlar diyoruz, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Şimdi valla çok keyifli ve hızlı geçiyor saat. Benim gözüm bir taraftan da saatte. Müsaadenle toparlayacağım ama son sorumu soracağım.
Tabii.
Son sorum da tabii derneğimizin ilk ismini oluşturan ilk kelimeyle, yani satış ekipleriyle ilgili. Senin de benim gibi uzun yıllardır kurumsal dünyada satış ve yöneticilik tecrüben var. Şunu sormak istiyorum. Bunca geçen sürede satışta değişen neler oldu kurumsal dünya satışında?
Güzel bir soru, hatta çok güzel bir soru. Aslında değişmeyen <laughs> neredeyse hiçbir şey yok diyebiliriz yani. Yani her şeyin böyle gözümüzün önünde çok net bir şekilde önce yani şunlar oldu, biz bunları yaşadık. Önce değer teklifi ortaya çıkarmaya çalıştığımız dönemler oldu. Sonra müşterinin çözümünü, müşteriye bir problemine çözüm getirecek başka şeyler bulmaya çalıştığımız, çözüm satış dediğimiz dönemleri yaşadık. Hatta bunların eğitimlerini almaya başladık büyük kurumlar içerisinde. Ondan sonra sosyal satış tam göbeğine oturdu ve dijitalleşmeyle beraber, yani dijitalleşme bildiğimizin ötesine gitti. Tam da şu anda işte ChatGPT'lerin, AI'ın her gün her gün soru işaretleri ve regülatif konularının da her gün konuşulduğu bir noktada her gün bildiğimiz şeyden uzaklaştık. Fakat bütününde değişmeyen tek bir şey var Cem. Her şey dönüp, hani diyoruz ya B2B diyoruz, business to business, B2C diyoruz, business to customer. Her şey dönüp H to H. <laughs> H to H neye gidiyor?
İnsanda insan.
Human to human.
Evet.
İnsandan insana gidiyor. O insandan insana giden kısmı, şunları da yaşadık biz. Makina, makina, human to machine, machine to human, machine to machine'ler de şu anda AI içerisinde evet konuşulmaya başladı. Ama insan hala bugün her gün hatta izlediğimiz videolarla bunu kontrol altına almaya çalışan bir noktada ve insandan insana olan ilişki, networking, o ilişkide derinleşme, en büyük, en stratejik ve en sürdürülebilir satışları kılan yegane şey. İşte bu değişmeyen en büyük değer. Tam da derneğin ikinci kısmı, iş geliştirmenin de en büyük değerlerinden bir tanesi. Doğru ilişkiler kurmak, sürdürülebilir ilişkiler kurmak, asla ve asla orada hiçbir noktasında yalana bu başvurmadan açık ilişkiler kurmak ve o açık ilişkilerle beraber aslında en değerli o key account dediğimiz, en değerli anahtar müşteriler dediğimiz müşteri kısmıyla uzun yolculuklara onlara değer katarak samimi bir şekilde devam edebilmek.
Gerçekten harika cevapladın. Bütün bu oluşumlar içerisinde kurumsal dünyada ya da kurumsal olması da şart değil, iş ilişkisi dünyasında değişmeyen tek şey güven. İlişkiye dayalı olan bir güven. Özellikle de uzun dönemli ticari beklentiler olacak ise o güveni hiçbir zaman sarsmamak gerekiyor. Sevgili Özgür, ben çok teşekkür ederim katıldığın için. Bizi dinleyen tüm arkadaşlara ilgi duyarlarsa da derneğimize üye olmaları için en azından girip web sitelerine bakması için buradan çağrı yapıyorum. Yakın zamanda tekrar yeni bir yayınla görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.